Prime Video'nun Fallout dizisi oyunlardan yaklaşık 200 yıl sonrasını konu alıyor. Tıpkı oyunlarda olduğu gibi dizide de nükleer saldırıların sebebi ABD'nin dahil olduğu bir savaş olarak gösteriliyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında yaşanan bu savaş nükleer bombaların düşmesine ve büyük bir kıyametin yaşanmasına sebep oluyor. Dizi başlarda bu bilindik hikayeyi takip ediyor gibi görünse de son bölümde büyük bir sürprizle karşılaşılıyor. Meğer dizide yaşananlar oyunlardaki savaşın kendisi değilmiş. Son bölümde ortaya çıkan bilgilere göre savaş durumu aslında istikrara kavuşuyormuş. Bu durum sığınakların sahibi olan Vault-Tec şirketinin planlarını suya düşürüyordu. Çünkü savaş devam etmezse sığınaklara olan ihtiyaç da ortadan kalkacaktı. Vault-Tec bu durum karşısında korkunç bir karar alıyor ve bombaları kendileri yerleştirerek kıyameti başlatıyor. Böylece kendi sığınaklarının kullanılmasını sağlamış oluyorlar. İşte oyunlarla dizi arasındaki en büyük fark bu beklenmedik sürpriz oluyor. Bu farklı yaklaşım hikayeye yeni bir boyut katıyor ve izleyiciyi şaşırtıyor. Aynı zamanda dizinin oyunlardan tamamen bağımsız bir şekilde ilerlemesine ve kendi özgün hikayesini oluşturmasına olanak tanıyor. Sizler de daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın.